Arkadaşlar merhaba. 23 Ağustos 2022 Salı günü Deauville Hipodromu'ndayız. Fransa'da Deauville Hipodromu'nda. Evet, gerçekten çok cazip bir program var bugün Deauville'de. Arkadaşlar bazı tavsiyelerimiz olacak size. Bakalım, biraz da şans lazım tabii. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz Deauville ile ilgili. Şimdi bugün Deauville'de bütün koşular her ne hikmetse sentetik pistte olacak. Burası normalde çim pisti var burada ama enteresan sentetik almışlar bugün. Evet, birinci koşu 15.23'te. Yani şunu söyleyebilirim size. Sentetik olduğu için çok büyük sürprizler olacağını düşünüyorum ben. Ona göre kendimizi ayarlayalım yani bir şekilde. Bakalım nasıl, yani çok fazla AGF1'lere burada güvenilmez. Şartlı 2, 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik, bu birinci koşu 7'li plasenin başlangıç ayağı oluyor. Burada 5 numaralı Charles Romy Maxime Guyon ve 3 numaralı Zara Blue Gregory Benoist arasındaki mücadele gözüküyor ve 2 numaralı Jugando da buna katılabiliyor durumu icabıyla. Evet, burası 5, 3 ve 2 geçtiğimiz zaman belki de ilk 2'yi, yani 2'ye katlayacağız 7'li plaseyi. Ki 7'li plase oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani burada ters atların gelmesi ile yani 7'li plase de 4-5 kişi de bilebilir burada bugün. Dikkat etmek lazım. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 6 numaralı Lady Mia, Christophe Soumillon'la Banko. Yani burada bu tutunacak dalımız bu safkan. Eğer tabii ki size tam iki tane alternatif bankomuz var. O iki tane alternatif bankomuzu seçerseniz buraya at yazacağım derseniz, burayı tek atmam derseniz o zaman 2 numaralı Grand Petard, Christian Demuro ve 4 numaralı Merced de Maintenon Maxime Guyon'la devreye girer. 2 ve 4 devreye girer. Biz burada 6'yı tek atıyoruz. Sürdürek bankomuz bugünkü. Yani tutunacak dalımız bu. Yani bu AG Botti'ler falan var ama bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz biz bu safkanın burayı. Fakat <clears throat> dediğim gibi 4 numaralı safkan ve 2 numaralı safkanlarda ki Roget'ların atı bu da antrenör ettiği. Dikkat etmek lazım. Evet. Hatta 5'i de ilave edebilirsiniz buraya. 6 bankomuz bizim arkadaşlar. Şimdi 3. koşudayız. Handikap 3 yaş İngiliz'e 1500 metre. 14 tane safkan var burada. Zor koşuları günün. Burada herhangi bir AGF 1'e güvenmenizi tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Şiddetle tavsiye etmiyoruz. 8 numaralı Aşter Clement Gitrot.
2 numaralı Servaro, Mikel Barzona ve 6 numaralı Star is Born, Benjamin Murray. 4 numaralı Senya Ona Top, Audrey Duporte. 11 numaralı Java James, Mark Nobili. 10 numaralı La Barocce, Christoph Grospis. 3 numaralı Velsheda, Alvaro Lemaitre ve 1 numaralı Flamboyante, Korel Pakut. 8, 2, 6 ekürler, 4, 11, 10, 3 ve 1 diyoruz. Dediğim gibi buraya varsa başka sizin atınız ilave edin ama asla at çıkartmanızı tavsiye etmiyoruz bu ayakta. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1500 metre yine 16 tane safkan var. Gördüğünüz gibi gerçekten çok cazip bir program var. Ama burada 13 numaralı Andino Maximilian'la bizim alternatif bankomuz bugün. Dileyenler bunu AGF oranına göre bankoya çevirebilirler küçük kuponlarda. Bu Pantallar'ın antrenör ettiği safkan arkadaşlar. Pantal'la iyi bir antrenör grubu ama Rugged ve Fabre ve bu Botti'lerle sonra geliyor. Evet, Andino bizim alternatif bankomuz. Bunun arkasından eğer düşürseniz 7 numaralı Samages du Vivien, Axel Nico, 3 numaralı King Hardwood, Rosaire Mangon, 15 numaralı Show Me the Gin, Ludwig Bassau, 2 numaralı Green Curry, Tony Piccone ve 11 numaralı Match Style, Frida Valle Scar. Evet, 13 burada alternatif banko, 7, 3, 15, 2 ve 11 diyoruz. 5. koşuya geçtiğimiz zaman ise 3 yaşlı İngilizler 1500 metre. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu 1500 metre bugün bol bol 1500 metre var. Burada da herhangi bir öne çıkan AGF 1'e pek güvenmenizi tavsiye etmiyoruz açıkçası. 11 numaralı Taraşa Koral Pakut'la başlayalım arkadaşlar. Bugün Koral Pakut'un bugün yarış kazanmaya en yakın olduğu yer burası. Bu antrenör grubuna kesinlikle ciddiyetini göstermek zorunda. Burada bu Taraşa'nın gelme ihtimali çok ön planda tutuyoruz ama alternatif banko olamaz böyle bir grupta. 6 numaralı Don Falco, Hugo Jorniak. 3 numaralı Le Palace, Tony Piccone. 4 numaralı Pink Valentine, Hugo Butin. 2 numaralı Altier, Maxim Guyon. 1 numaralı Atom, Ludwig Bassau ve 15 numaralı Raglan. Şu an kimin bineceği belli değil fakat binerse artık yazarsınız. Yani 10 yerine 14 numarayı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani 14 numaranın üzerindeki vatandaş ne yapar onu bilemiyoruz ama bazen böyle enteresan şeylere tanık oluyoruz. Hatta 10 numaranın dahi mümkünse 10-14 numaraların da buraya yazılması lazım. Guido, Delfin Santiago ile 3 defa koşmuş ve gördüğünüz gibi Fransa için ilginç derecedir bunlar.
Evet, bu ayakta yatma ihtimalimiz çok yüksek. Çok fazla at yazılması lazım. 5. koşuda arkadaşlar 4. ayak oluyor. 6. koşu satış koşusu yine 1500 metredeyiz. 4 ve yukarı yaşlı İngilizler. 16 tane safkan var. Şimdi 6. koşuda arkadaşlar 2 ayırdık burayı. 3 at küçük kuponlarda yeterli. Aksi takdirde 4 tane daha var. 7 at oluyor. Öncelikle burada 9 numaralı Locked and Loaded Maxime Guyon'la bizim ilk atımız. 8 numaralı On the Sea Christophe Soumillon'la ikinci atımız. Ve 16 numaralı No Nicky No Mikel Barzalona'yla da üçüncü atımız. Yani küçük kuponlarda 9, 8 ve 16 numaralı safkanları yazmanız yeterli gözüküyor bizim nazarımızda tabii. Burada aksi takdirde bol bol at yazmak gerekecek. 12 numaralı Penny Whistle Thomas Trullier, 7 numaralı Arabino Hugo Besnier, 10 numaralı Domagnano Christian Demuro, 13 numaralı Spinning Miss Christopher Grospis. Arkadaşlar burada bir de Meandro var, 6 numaralı. Yazarsanız eğer 6 numaralı Meandro'yu da burada yazmanızda yarar gözü görüyoruz. 9, 8 ve 16 küçük kuponlarda, 12, 7, 10, 13 ve 6 da geniş kuponlarda ilave. 7. ve son koşudayız. Handikap 4 yukarı İngilizler yine 1500 metre. Hep 1500 metre arkadaşlar bugün. 1500 metrelerin günü bugün. Evet, burada 16 tane at var yine aynı şekilde. Arkadaşlar burada 1 numaralı Griegos, evet, Mikel Barzalona ile Ekürüsü 5 numaralı Rocamont Marivelon. Burada bizim alternatif bankomuz bugün. Dileyenler bunu bankoya çevirebilirler. Bu safkanlar bu grubun bir öyle bir tık üstünde kalmış. İkisi de yani bu kolay kolay bırakacağını düşünmüyoruz. Biz belki de kendi kuponumuzda bunu banko atacağız. Fakat yok atmayız derseniz eğer 6 numaralı Millfield Christophe Soumillon'la 11 numaralı Passalito Maxime Guyon, 14 numaralı Total Knockout Maxim Madomet, biz bunu baz aldık. Ekürisi 12 numaralı Forbidden Secret var. Ve 9 numaralı Lianisey Sebastian Marriott'la sürpriz yapabilir bu safkanla. Ama dediğim gibi buradaki gerçekten ilk ayaktaki 6 numaralı teki atmazsanız eğer ikinci tek nerede derseniz bence burayı atmanıza yarar var. Burası daha güvenilir gözüküyor alternatif bankolar içerisinde. Bir evvelki ayakta 3 at dedik, 9, 8, 16 küçük kupon yaptığımız takdirde 5. kuş arkadaşlar, yani mümkün mertebe yazın, hatta kapatabiliyorsanız kapatın burada. 4. koşuda 13 numara alternatif bankomuz, yani biraz riskli konumda, onu söyleyeyim size ama gelebilir mi? Üzerinde usta jokey Maxime Guyon var. Neden olmasın? Yine bu ayak arkadaşlar 3. Ayakta bol bol at yazmanıza yarar var. Burası zaten 6 numara Banko de Lady Mia diyoruz.
Evet, gerçekten burada tüm samimiyetimizle inşallah para ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bir an evvel burada bu hani açık yayınlarımızı kullanarak para kazanmasını diliyoruz. En fazla ihtiyacı olan en hızlı kazansın diyelim arkadaşlar. Bir şekilde diğer yabancı yarışlar ve Türk yarışlarını takip ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, güzel bir salı günü geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, hoşça kalın.